Evet, şimdi iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç öngörüleriyle sizlerle birlikteyim ve, e, iki bin yirmi birde neler olacak? Önce ben koronaya de-, değinmek istiyorum. covid on dokuz virüsüne değinmek istiyorum. Şimdi covid on dokuzun yakın bir zamanda biteceğini düşünenler, e, bence kendilerini kandırıyorlar. Tabii önce ben şunu belirteyim ki ben bir sağlıkçı değilim. E, bu bağlamda covid on dokuz bir çeşit kitle imha silahı. Bunu tekrarlıyorum. covid on dokuz bir çeşit kitle imha silahı ve ilerleyen dönemlerde göreceğiz ki İsrail, İsviçre ve Kuzey Kore gibi ülkelerin bu virüsü şu anda laboratuvarda farklı çeşitlerde büyütmek, üretmek, e, bunu ileride de bir kitle imha silahı gibi kullanabilmek, e, amacıyla bu virüste oynuyorlar. Bunu da ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Tekrar söylüyorum, Kuzey Kore, İsviçre ve İsrail bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Ee, bir kere aşılar ilk önce işe yarıyor gibi görünecek ama sonrasında uzun vadede aşıların da işe yaramadığı ortaya çıkacak. Covid olanların tekrar tekrar Covid olduğunu ileriki yıllarda göreceğiz. E, notlarıma hemen e, bakıyorum. Ha, önümüzdeki yıllarda da tekrar çıkacak. Yani adam bu yıl Covid olacak, belki kurtulacak, ölmeyecek ama atıyorum işte önümüzdeki sene, öbür sene e, yine Covid olduğunu göreceğiz. Bir kere çok kötü bir kış geçireceğiz. Yani e, bu kış dünyanın e, belki de son üç yüz beş yüz yılın en kötü kışı olacak. E, hem kuraklık anlamında, hem griple Covid'in birleşmesi, hem de ekonomi anlamında çok kötü bir kış geçireceğiz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.